Cümleten selamünaleyküm abiler, kardeşlerim. Mevcut benim un ocağında e, dün benim debriyaj teli koptu. Böyle kaldık. İçeriden de kopup çeker, çektim zaten. Onu da atarım ya da gösteririm parçasını, videosunu. Şimdi ben size burada neye değinmek istedim? Benim baskı balatam bitik değildi. Ama debriyajım çok sertti. Yani aşırı sert. Yani bu fren pompala merkezi gibi bildiğiniz sol ayakla kas yapıyordunuz. Biz debriyaj telini değiştirdikten sonra ya bu yüzde bin yumuşadı. Bu kadar söyleyebilirim. Bu kadar pamuk gibi olur. Ben bunu anladım. Normalde ben bunu bu şekilde yapamazdım. Ya bu çok rahatlattı beni. Ayarını da zaten içeriden yaptık arkadaşlar. Baskı balatasını değiştirip hala eski sertlikte, kavramada sorun yok ama çok sert diyen arkadaşlara söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle debriyaj telini değiştirin. yüz elli iki yüz lira bir parçası var işçilikle birlikte. Hiç uğraşmayın ve o kadar da çok güzel yumuşadı ki hem de ayarını da kendiniz yaparsınız, uğraşmazsınız. Hepinize selametle, kazasız belasız sürüşler dilerim.